Merhaba, İngilizce İktisat Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Yaklaşık dört sene önce Ankara'ya geldim. Yani bu şekilde benim başladı Atılım Üniversitesi'ne girişim. Aslında üniversite demek istemiyorum çok fazla. Çünkü benim için daha çok aile oldu. Gerek üniversite içinde, sosyal aktivitelerde, gerekse bölümde yaşadığım sıkıntılarda her zaman beni destekleyen bir kadroya sahibim. Kadro değil aslında, tamamen üniversite bu anlamda her öğrencisini destekledi. Onun dışında geçen sene e, Endüstri Mühendisliğinden çift anadala başladım. Birçok soru geldi bu konuyla ilgili çünkü çok farklı iki bölüm. Fakat şöyle düşünmeye başladığımızda her bölümde bir yandan birbirinin içinden doğuyor ve size hiç de beklemediğiniz katkılarda bulunabiliyor. Bunu ben daha çok dezavantajdan çok avantaja dönüştüren bir öğrenci oldum. Çünkü mezun olduktan sonra çok ciddi rekabet içeren bir ortama düşüyorsunuz. Ama sizi bu anlamda iki bölümle mezun eden bir üniversiteden mezun olduğunuz için çok büyük bir şansa sahip oluyorsunuz. Sıkıntıları tabii ki yok değil. E, gerek ders saatleri, gerekse e, ciddi fazla sayıda ders, ders alabildiğiniz için bazı sıkıntılarınız olabiliyor. Fakat bunu şöyle ben şansa çevirdiğimi söyleyebilirim. Biz, beni bu anlamda çok fazla destekleyen hocalara sahibim. İstediğiniz her saatte ya da onlara ulaşabilmeniz o kadar kolay ki kapısını çalabilirsiniz ya da ders arasında sizin nasıl olduğunuzu, bu stresli dönemi nasıl atlattığınızı sorabiliyorlar. Bu size en azından motivasyon olarak çok daha iyi gelebiliyor. Onların her zaman arkasında olduğunuzu bilmek bu dönemi daha rahat bir şekilde atlatmanıza sebep oluyor. Bu yüzden ben Atılım Üniversitesi İktisat Bölümünün her zaman öğrencisinin arkasında olduğunu söyleyebilirim.